Merhaba arkadaşlar. TYT biyoloji konularımızdan biri olan canlıların temel bileşenleriyle ilgili örnek bir soru var karşımızda. Gördüğünüz üzere proteinler diyor sorumuzda ve 4 tane özellik vermiş, 4 tane öncül vermiş. Bu özelliklerinden hangileri ile karbonhidratlardan ayrılır diye soruyor. Hemen birinci öncülümüze bakalım. Birinci öncülde monomerlerinin solunumda parçalanması ile amonyak oluşumu diyor. Şimdi proteinlerin monomerleri dediğimiz zaman hangi moleküllerden bahsediyoruz? Amino asitlerden. Amino asitlerin yapısında arkadaşlar hatırlarsanız azotlu bileşenler olan amin gruplarımız vardı ve amino asitlerin hücresel solunumda yıkılması sonucunda açığa atık olarak, metabolik atık olarak NH3 çıkıyor diyebiliriz. Ha tabii ki bunun yanı sıra karbondioksit çıkışından, su çıkışından da bahsedebiliriz. Ama karbonhidratlara baktığımız zaman karbonhidratların yıkımı ya da hücresel solunumu sonucunda karbondioksit ve su çıkışından bahsedebiliriz. Fakat herhangi bir azotlu metabolik atık çıkışı görülmez arkadaşlar. Bu sadece bu durumda daha doğrusu proteinlere özgüdür. Birinci öncülümü doğru olarak alıyorum. İkinci öncüle bakalım. Yapısının aynı türün bireyleri arasında farklılık göstermesi. Evet, protein sentezi dediğimiz zaman arkadaşlar, protein sentezi neye göre gerçekleşiyordu hatırlarsanız? DNA'larımızda bulunan kodlara göre, genlere göre gerçekleşiyordu. O zaman aynı tür dahi olsa bireylerin arasında tabii ki de protein benzerliği farklılık gösterebiliyor. Fakat karbonhidratlarda böyle bir şeyden bahsedebilir miyim? Hayır, bahsedemem. Yani aynı türler için bahsedemem. Bir nişastanın yapısıdır, bir glikojenin yapısıdır. Bunlar arkadaşlar belli başlı şeylerdir, belli bağlar vardır, belli moleküller vardır. Bundan dolayı da farklılık olarak alabiliyorum ikinci öncülümü de. Üçe bakalım. Sentezleri sırasında su oluşumu. Protein sentezinde de, karbonhidrat sentezinde de, işte büyük polisakkaritlerin sentezinde de bağlar var mı? Var. Peki bağlar varsa, bağlar kuruluyorsa yapı taşlarının yani monomerlerinin arasında kesinlikle su çıkışı gerçekleşecek mi arkadaşlar? Gerçekleşecek. Bu reaksiyonlar dehidrasyon reaksiyonlarıdır hatırlarsanız ve dehidrasyon reaksiyonlarında su çıkışları gerçekleşir. O zaman üçüncü öncülümü bir farklılık olarak kabul etmiyorum ve dörde bakalım. Enzim ve hormon gibi düzenleyici molekülleri oluşturması.
Evet, enzimlerin yapısı arkadaşlar nelerden oluşuyordu zaten biliyorsunuz. Proteinlerden oluşuyordu. Hormonlara baktığımız zaman hormonlarda protein yapılı olanı da vardı, amino asit yapılı olanı da vardı, steroid yapılı olanı da vardı. Ama karbonhidrat yapılı olanı var mıydı arkadaşlar? Yoktu tabii ki de. Enzimin yapısına ya da enzimin yine yardımcı bir kısmı olarak hiç karbonhidratları gördük mü, daha önce duyduk mu? Görmedik. Onun için enzimdir, hormondur, yani düzenleyici moleküllerin oluşmasında proteinlerin rolü vardır. İçeriğinde protein bulunur fakat karbonhidratların asla görülmez, bulunmaz diyoruz ve dördüncü öncülümüzü de farklılık olarak kabul ediyoruz. Yani cevabımız 1, 2 ve 4 olmuş oluyor.